Ben gideyim bari
Nereye?
karakola. Her şey için çok sağ olun.
Birlikte gidelim. Bak, iyi değilsin. İnat etme de bin minibüse. Kimseyi bu halde yalnız bırakmam. Hadi minibüse geç. Telefonun çalıyor yine. Niye açmıyorsun?
Açamam. Annemdir. Parayı bekliyor. Ne diyeceğim ki?
Geldik sayılır karakola. Hallederiz şimdi. Ağlama artık.
Yok, ağlamıyorum ki.
Efendim Berat. Yok kardeşim, her şey yolunda. Tamam, geleceğim. Birazdan görüşürüz. Üzme artık kendini. Bak polise eşkal bildirdik, ihbarda bulunduk. Bu işin peşini bırakmazlar.
Acaba ben burada mı beklesem? Hani hırsızı yakalarlarsa?
Delirdin mi? Burada beklenir mi? Hem kim bilir ne zaman bulacaklar. Belki de hiç. Yani belli olmaz tabii. Hemen de yakalayabilirler. Ama burada beklenmez. Hem bir şey bulurlarsa bize haber verirler. Hadi gel seni evine bırakayım. E hadi.
Yok, çok zahmet verdim zaten.
Canım ne zahmeti.
Ben kendim giderim artık. Her şey için teşekkür ederim. Hakkını helal et.
Peki. Hoşça kal.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Daha ne kadar teşekkür edeceksin? Annen mi yine?
Anne.
Alo Bahar. Annem iyi misin? Kaç kere aradım. Öldüm meraktan. Niye açmıyorsun telefonunu? A- Alo? Ba- Bahar orada mısın yavrum?
Buradayım anne. Anne. Özür dilerim anne. Fark edemedim. Özür dilerim anne.
Yavrum ne oluyor? Niye özür diliyorsun? Ağlıyor musun sen? Bahar annem iyi misin?
Anne. Kira parası. Para gitti anne. Kira parasını çaldılar. Koştum ama yetişemedim anne. Anne. Çok özür dilerim. Çok üzgünüm.
Ne, ne özrü yavrum? Sen iyi ol yeter ki. Sana bir şey yaptılar mı? Canını yaktılar mı Bahar? Bir şey oldu mu?
Ben iyiyim. Ama para. Para gitti anne.
Sen iyi ol yeter ki yavrum. B- ben geliyorum. Neredesin sen?
Yok. Gelme anneciğim. Ben yoldayım. Geliyorum zaten. Az kaldı. Az sonra evde olurum ben.
Ağlama annem. Ağlama kuzum.
Ne olmuş anne? Anne? Anne ne oldu söylesene. Anne. Ya anne söylesene. Anne.
İnmene gerek yok. Zahmet etme artık.
Yok. Ben de ineyim. Kapıya kadar geleyim.
İyiyim ben. Bütün gün benimle uğraştın zaten. Çok mahcubum.
Mahcup olma. Kim olsa aynı şeyi yapardı.
Hayır yapmazdı. Çok teşekkür ederim her şey için.
Ne demek?
Sağ ol.
Abla!
Bahar. Annem. İyi misin anneciğim?
Anne.
Kıyamam ben sana. Ağlama annem. Buluruz bir yolunu, senin canın sağ olsun. Bak bir şey olmadı, geldin sağ salim. Annem. Gel.